Nere otuz lira gibi bir yer var. Orayı hedefleyebilir. Yani şurada bakarsan yatay alanda bu.
Evet.
Dipler belli. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ortalamaların üzerinde. Fakat biraz e, malı toplayamadılar herhalde ki burada ıkınıp sıkınıyor. Baksana yani ortalamalar üzerinde bu üçüncü, dördüncü, beşinci günü filan. Yani buradan sonra artık e, bunun spekülatörü gelip malı götürecekse şöyle bir hareketle götürmeli.
Pat diye değil mi hocam?
Zaten öyle bir hareket çekiliyorsa anlayın ki şuradaki tepeleri yoklayacaklar. Geçmişte buraları iki defa yoklamışlar ama iki seferinde de sert satış gelmiş güzel kardeşim. Onun için burası biraz sıkıntılı. Eğer burayı bir şekilde üç dört ay sonra bir neyse bir kopartıp da götürürlerse burada tepe var bu sefer. otuz sekiz civarında. Şu yatay